Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye Euro 2024 tahmin videosu çekiyoruz. Tahmin oyunu oynuyoruz. Türkiye'miz Euro 2024'te ne kadar ileri gider? Gruptan çıkabilir mi? Çıkarsa kaçıncı çıkar? Çıktıktan sonra nereye kadar gider? Final, yarı final, çeyrek final. Bakacağız. Bu oyunu oynayarak kendi düşüncelerimizi biraz da objektif olarak tabii ki. Çünkü bana kalsa ben Türkiye'nin zaten kazanmasını istiyorum. Bana kalsa ben gönlümce yapsam giderim Türkiye'yi finale çıkarır, kupayı kazandırırım. Ama objektif olarak, objektif bir şekilde kendi düşüncelerimle bu simülasyonu yapacağım. Bakalım benim simülasyonuma göre kimler Euro 2024'ü kazanacak? Kim kazanacak? Kimler ne alakalı lan? Bir kişi kazanacak oğlum, kimler ne? Kim kazanacak benim tahminlerime göre hep birlikte göreceğiz. Video geçmeden önce size milli takım ideal 11'imi söylemek istiyorum. Ekranlara fotoğrafı gelmiştir zaten. Benim için ideal milli takımı 11'i kalede Mert. Şimdi kaleci sıkıntımız var. Kaleci sıkıntımız çok var abi. Yani ne Mert iyi oynayabiliyor. Şimdi doğruya doğru abi. Kimse kimse laf atmasın. Mert de iyi değil milli takımda. Uğurcan da iyi değil. Altay da iyi değil. Milli takımda bir kaleci sıkıntımız var. Ama yapacak bir şey yok. Şu anda aralarında en olağan görülen Mert şu anda. Ben bir Trabzonspor olarak söylüyorum. Aslında yani Mert. Ama şu anda o da kötünün iyisi yani. İyi olduğundan değil, kötünün iyisi. Yani milli takımda kaleci sıkıntımız var ve inşallah bakalım bunu bir zaman artık çözmemiz gerekiyor. İnşallah çözebiliriz. Kalede Mert, sol bek Ferdi Kadıoğlu, sağ bek Zeki Çelik veya Mert Müldür. Ama büyük ihtimalle Zeki Çelik oynar. Stoper ikilim benim Abdülkerim ve onun yanına ya Merih Demiral ki o da artık biraz futbolu sanki böyle benimsememeyi bırakmış gibi ya. Merih Demiral ya da kim vardı başka? Samet'i söylemiyorum bile. Bizden uzak Allah'a yakın olsun. Samet söylemeye gerek bile duymuyorum bu geçen Polonya maçından sonra. Yani Abdülkerim'in yanına ya Kaan Ayhan, çünkü aynı takım arkadaşı belki biraz iyi oynarlar. Ya Merih Demiral ya da bizim genç yeteneğimiz, Trabzonspor'un genç yeteneği Ahmetcan Kaplan'ı oynamasını çok isterim aslında ama biraz daha gelişmesi lazım. Defans attım Ferdi, Abdülkerim, Merih Demiral mecburen ve Zeki Çelik. Orta saha üçlüm Hakan Çalhanoğlu, onun yanına Bertuğ Yıldırım'ı koydum. Onun yerine de Arda Güler'i koydum. Niye Bertuğ Yıldırım'ı koydum? Bertuğ Yıldırım şimdi daha genç, bir de oynayacak adam yok adam akıllı zaten. Yani Yusuf Yazıcı desen iyi değil fazla. Yani artık ne oldu bilmiyorum. Futbolu artık kafasında bitirmiş gibi oynuyor. Hakan Çalhanoğlu da milli takımda iyi performans göstermiyor ama yapacak bir şey yok. Orta sahamız yok. Mecbur oynuyor. Yanına Bertuğ Yıldırım'ı koydum. Salih Özcan da koyabilirdim. Ya da Orkun Kökçü falan da koyabilirdim ama Bertuğ Yıldırım'ı koydum. Çünkü Bertuğ Yıldırım iyi bir oyuncu. Geçenki hazırlık maçlarında oynadığı turnuvalarda falan görmüştük. Bir tane güzel golü vardı hatırlıyorum. O yüzden Bertuğ Yıldırım'ı koydum. Önlerinde tabii ki de genç yeteneğimiz, sadece Fener'in değil tüm Türkiye'nin gururu Arda Güler şu anda Real Madrid'de forma giyiyor ve adam Şampiyonlar Ligi kazandı. Daha 17 yaşında lan. 17 mi 18 mi öyle bir yaşında. 19 da olabilir bilmiyorum. <laughs> Yaşını bilmiyorum ama 17 veya 18 olması lazım.
Ulan çocuk benden 3-4 yaş genç Şampiyonlar Ligi kazandı. Biz de burada video çıkarıyoruz. Şuna bak ya. Bir an hayatı sorguladım. Neyse. Arda Güler Türkiye'nin gururu, 10 numarada oynayacak. Geçen Polonya maçında çok güzel performans sergiledi. Acayip güzel oynadı. Ve sadece 45 dakika oynadı. O yüzden ben bu turnuvada Arda Güler'e çok güveniyorum. İnşallah bizi taşıyacak abi. İleri böyle ligin şeyin, kupanın, Avrupa'nın ilerisine taşıyacağına inanıyorum. Konuşamıyorum da. Yani orta saha üçlü Hakan Çalhanoğlu, Bertuğ Yıldırım, Arda Güler. Hücum üçlü Forvet'te Kenan Yıldız, solda Barış Alper, sağda da İrfan Can Kahveci olarak düşünüyorum. Tabii yine birkaç tane değişiklikler olacak ilk 11'imde ama ilk 11'im genel olarak bu şekilde. Ama yani dediğim gibi değişiklikler olabilir. Mesela Bertuğ Yıldırım yerine Salih Özcan veya Orkun Kökçü girebilir. Merih Demiral yerine Kaan Ayhan veya Ahmetcan Kaplan olabilir. Zeki Çelik yerine Mert Müldür falan oynayabilir. Oralarda biraz değişiklikler olabilir ama ideal 11'im ekranda da gördüğünüz 11. Ben bu 11 ile iyi bir takım çıkarabileceğimizi, iyi futbol oynayabileceğimizi düşünüyorum. Neyse, asıl amacımızdan şaşmayalım. Bu arada neden Trabzon forması giydim? Türkiye formam yok. Aslında Türkiye formam olsa çok güzel olurdu. Sonuçta Türkiye ile alakalı bir video çekiyoruz ve Türkiye forması olsa güzel olurdu ama Türkiye formam yok. Yapacak bir şey yok. O yüzden ben de tuttuğum takımın formasını giydim. Başka bir şey giymek istemedim yani. Tuttuğum takımın forması. Sonuçta Türkiye'nin takımı. O yüzden onu giydim. Gördüğünüz gibi Trabzonspor forması, şöyle öpeyim. Evet. Neyse, fazla uzatmadan videomuza geçelim. Video geçmeden önce sizden ricam aşağıdan video beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman videomuza geçelim. Şimdi kendimi şöyle biraz yukarı alayım da grupları görün. Heh, tamam. Kendimi şöyle yukarı alayım. Şuradan da kilitleyeyim, yanlışlıkla oynamayalım. Tamam. Şimdi evet gençler. Şöyle bir gelelim. Euro 2024. Şimdi A grubu. İlk şeyimiz A grubu. Oo, bir dakika ama ben yine şeydeyim ya. Dur. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Kendimi ayarlamam lazım. Tamam. Grupları kapatmayalım da. Okey. Şimdi benim tahminim A grubunda Almanya, İskoçya, Macaristan, İsviçre var. Şimdi objektif baktığım zaman Almanya'nın bu gruptan lider çıkması lazım. Ben de öyle lider çıkacağını düşünüyorum Almanya'nın. O yüzden benim A grubundaki liderim Almanya. Macaristan, İskoçya, İsviçre kaldı. Şimdi İskoçya bu grupta sonuncu olur. İskoçya bu grupta sonuncu olur ama Macaristan ve İsviçre biraz kapışabilir. Ama ben İsviçre'nin taviz vermeyeceğini ve İsviçre'nin ikinci olacağını, Macaristan'ın üçüncü olacağını, İskoçya'nın da dördüncü olacağını düşünüyorum. A grubum benim bu şekilde. Şöyle bir de göstereyim. Almanya, İsviçre, Macaristan ve İskoçya. Bence A grubu böyle olur. Belki Macaristan'la İsviçre biraz yer değiştirebilir, aynı puanda olurlarsa falan. Ama genel olarak bence böyle olur. B grubuna geldik. B grubunda da İspanya, Hırvatistan, İtalya ve Arnavutluk var. İşte ölüm grubu. Bu grup ölüm grubu abi. 3 tane güçlü takım var. İtalya, Hırvatistan, İspanya.
Şimdi Arnavutluğun bu grupta şansı yok. Direkt ben sonuncu olarak yazıyorum bunu. İlk üçü arasındayım. Şimdi İspanya çoğu kişiye göre bence favori değil. Yani İspanya'yı çok güçlü görmüyorlar ama ben İspanya'nın sürpriz favori olduğunu düşünüyorum. O yüzden biraz size absürt gelebilir. Ama bence yani benim tahminime göre İspanya bu Euro 2024'ün sürpriz favorisi ve o yüzden bu gruptan ya birinci ya ikinci çıkar gibi düşünüyorum. İtalya da şimdi güçlü. Hırvatistan da güçlü ama Hırvatistan artık eski gücünde değil ya. Ben bu gruptan İtalya'nın lider, İspanya'nın ikinci, Hırvatistan'ın üçüncü, Arnavutluğun da dördüncü olacağını düşünüyorum bu grupta. İspanya çünkü bilmiyorum bana böyle bir şey geliyor. Gizli favori gibi, hani böyle sürpriz favori derler ya. Hani favori değildir ama ilerler. Mesela geçen Dünya Kupası'ndaki Fas gibi. Mesela Fas da favori değildi. Ama adamlar yarı finale kadar geldiler yani. O yüzden ya İspanya'nın ben bu Euro 2024'te biraz sürpriz olduğunu düşünüyorum. Tabii herkesin favorisi bu turnuvada İngiltere ve Fransa. Yani Mbappe falan var. Adamlar Fransa'da hayvan gibi kadrosu var şimdi Fransa'nın. Mbappe falan filan var. İngiltere, Bellingham var, Harry Kane var. Bir sürü adamları var. Çok güçlüler. O yüzden İngiltere veya Fransa çok favori herkesin gözünde. Benim gözümde de o şekilde. İngiltere veya Fransa alır gibime geliyor. Ya da ikisinden biri her türlü final oynar. Neyse. C grubuna geldik. Şimdi C grubunda ne varmış? Slovenya var, Danimarka var, Sırbistan var ve İngiltere var. İngiltere bu gruptan rahat lider çıkar. Onu bir kere söyleyeyim. İkincilikte şu 3 takım kapışır. Sırbistan, Slovenya bu büyük ihtimalle. Slovenya, Danimarka, Sırbistan. Danimarka da iyi. Bak Cornelius falan var. Danimarka da aslında güçlü bir takım. Eriksen falan var. Cornelius var. Bizim eski Trabzonspor'un golcüsü Cornelius. Danimarka da güçlü bir takım. Ben Danimarka'nın ikinci olacağını düşünüyorum. Sırbistan'ın üçüncü olacağını düşünüyorum. Slovenya'nın bu grupta şansının olduğunu ben düşünmüyorum. Yani bence bu şekilde olur bu C grubu. Çünkü İngiltere rahat lider çıkar. Danimarka'da aynı puanda olur veya 1-2 puan fark olur. Danimarka'da ikinci çıkar bu gruptan. D grubuna geldik. Biraz aşağı indirsem ama olmuyor değil mi? Neyse yukarıda kalayım. D grubunu görür. Şimdi D grubunda ne varmış? Hollanda var, Fransa var, Polonya var, Avusturya var. Avusturya bu grupta direkt sonuncu. Avusturya'da Fransa bu grupta direkt lider abi. Fransa yaz abi lidere. Polonya ile Hollanda kapışır. Hollanda ile Polonya ikinci lig için kapışır. Kafa kafaya gider. 1-2 puan farkla Hollanda ikinci olur diyorum ben. Çünkü Hollanda'da Weghorst falan var. Hollanda da güçlü bir takım. Yani Hollanda'nın ben ikinci olacağını, bir de Dumfries falan sol beklerinde iyi oynuyor. İyi asist yapar. Hollanda'nın ben bu gruptan ikinci olacağını düşünüyorum. Polonya'nın üçüncü, Avusturya'nın da bu grupta sonuncu olacağını düşünüyorum. Size de şöyle göstereyim. Grubu aynı bu şekil. Bakın. Bence böyle olur diye tahmin ediyorum.
E grubuna geldik. E grubunda da Ukrayna, Slovakya, Belçika, Romanya. Belçika bu gruptan direkt lider. Onu söyleyeyim. Kevin De Bruyne, Mertens. Belki gerçi Mertens çağrıldı mı bilmiyorum da çağrılmıştır büyük ihtimalle. Bir de bizden Meunier var. Zaten Meunier kendini buldu, biraz iyi oynuyor. Meunier o yüzden Belçika'da bence başarılı olur. Aa, gerçi Meunier sakatlandı lan. Oğlum Meunier sakatlandı lan.
Oğlum Meunier sakatlandı lan.
Ayrılık çıktı sevda falında, ümit çiçeklerim soldu, soldu.
Ya nedir bizim bu bahtımız? Ayda yılda bir sağ bek alıyoruz. Mis gibi sağ bek alıyoruz. Milli takımı uzun yıllar sonra çağrılıyor. Sonra sakatlanıyor. Nedir bizim bu şansımız ya? Vallahi ben anlamadım ya. Yani ama yine de Belçika'nın ben Meunier olmadan da lider olacağını düşünüyorum bu grupta yani. Bırakmaz. Çünkü De Bruyne, De Bruyne var. De Bruyne, Mertens, Lukaku. Bence Belçika bu grupta lider çıkar. İkinci tahminim Slovakya. Romanya güçlü değil. Romanya sonuncu olur. Ukrayna üçüncü olur. Slovakya 2, Ukrayna 3, Romanya 4 diyorum ben. Geldik bizim grubumuza. Geldik Türkiye'mizin grubuna. F grubu. Türkiye, Portekiz, Çekya, Gürcistan. Şimdi sıkıntılı maçlarımız var. İlk maçımız Gürcistan'la olacak. Gürcistan'ı yeneriz. Portekiz'i yenemeyebiliriz belki. Çekya'yı da biraz sıkıntılı bir durumlar olur. Gürcistan'ı yendik. 3 puan. Çekya'yı yendik. 3 puan. Zor zor yendik. 3 puan. Etti sana 6 puan. Portekiz'le berabere kalsan 7 puan. Her türlü çıkarız ama objektif olalım. Portekiz'i biz biraz zor yeneriz. Ronaldo var sonuçta yani. Ronaldo'yu da geçtim. Bir sürü iyi oyuncuları var. Ayrıca Portekiz'de biz geçmişte de çok oynadık. Bizi çoğu maçta yendiler zaten. O yüzden ben Portekiz'in bu gruptan lider olacağını düşünüyorum. Türkiye'nin ikinci olacağını düşünüyorum. Çekya 3, Gürcistan'da 4. Ben aynı benim gruplarım bu şekilde. Bakabilirsiniz. Şöyle en yukarı çıkayım. İlk 3 grubum bu şekilde. A, B, C grubu. D, E, F grubunda bu şekilde. Bence gruplar bu şekilde oldu. Lan bir de bu şekilde tutuyormuş düşünsene. Tüm tahminlerim tutarsa var ya. Of, fena olur. <laughs> Neyse, gruplarımız bu şekilde gördüğünüz gibi. Ve şimdi en iyi üçüncülere gelelim. Şimdi en iyi üçüncüler kim olur? Macaristan hangi gruptaymış? Macaristan ilk grupta. Almanya ve İsviçre'nin olduğu grupta Macaristan çok puan toplayamaz. Almanya her maçını kazandıysa, İsviçre'yle beraber kalsa Macaristan zaten sadece İskoçya'yı yenebilir yenerse. İsviçre'yle berabere kalır. Etti sana 4 puan. Yani çok puan toplayamaz sanmıyorum.
Hırvatistan en iyi üçüncü olarak çıkabilir bu gruptan. Hırvatistan'ı yazalım. Hırvatistan en iyi üçüncü olarak çıkar. Ha bir dakika, bunu ben seçmiyorum. Bunu otomatikman seçmiş o zaman bu. Değil mi? Ha, aynen, bunu otomatikman seçmiş bu. Tamam, otomatikman seçmiş. Ama dur, ben seçebiliyorum yine, dur. Hırvatistan en iyi üçüncü, en iyi üçüncülükten olur. Sırbistan en iyi üçüncü olabilir. Çünkü yani çok da zor bir grubu yok. Puan toplar. Sırbistan en iyi üçüncünün ikincisi olur. Polonya, Ukrayna, Çekya. Ukrayna en iyi üçüncü olur. Çünkü Ukrayna grubu da çok zor bir grup değil. Şuraya gelelim abi. Tamam. Ukrayna'da üçüncü yaptık. Buradan 4 tane takım seçeceğiz herhalde. Ben anlamadım da. 4 tane takım seçeceğiz herhalde. Bizden ya bizim gruptan Çekya en iyi üçüncü olur ya da Fransa'nın grubundan Polonya en iyi üçüncü olabilir. Ama Fransa ile Hollanda'nın olduğu grupta Polonya çok puan toplayamaz. Çekya bizim grupta biraz puan toplar bizden dolayı. O yüzden en iyi üçüncünün sonuncusuna da ben Çekya yazıyorum. Şöyle şey yerine, Macaristan yerine. Benim en iyi şeyim bu şekilde. En iyi üçüncü grupta en iyi üçüncü olan 4 takımım bu şekilde. Hırvatistan, Sırbistan, Ukrayna, Çekya. Şimdi gelelim son 16 eleme turlarına. Evet. Biz Fransa ile eşleşmişiz. Çok güzel abi. Çok güzel. Çok güzel, Fransa ile eşleştik. Mbappe bizi ağlı sokacak. <laughs> Zamanında Fransa yenmişliğimiz var ama zamanındaki milli takım da şu anki milli takımlar arasında dağlar kadar fark var. O zamanlar milli takım hem prime dönemiydi hem çok güzel takımımız vardı. Burak Yılmaz falan filan. O zamanlar Burak Yılmaz da iyi oynuyordu. Ama şimdi Fransa'yı biz bu takımla biraz zor yeneriz. Neyse, en baştan gidelim. Şimdi birinci maç Almanya Danimarka. Almanya Danimarka'yı yer. Rahat yer abi. Almanya Danimarka'yı yer. İsviçre İspanya. Dediğim gibi benim gizli favorim İspanya. İspanya İsviçre'yi yener. Benim tahminimce darma duman eder. İtalya Sırbistan. Sırbistan'ın şansı yok. İtalya Sırbistan'ı yener. İngiltere Çekya'nın rahat içinden geçer. Portekiz Ukrayna'nın içinden rahat geçer. Hollanda Slovakya maçı. Yani Hollanda bir iki farkla falan 2-1-0 veya 2-1 falan alabilir. O yüzden Hollanda dedim. Belçika Hırvatistan. Bak bu maç zor bir maç. İki takım da sürpriz bir takım. İki takım da favori değil ama yani sürprizlerle dolu olan bir takım. Ben bu maçın penaltılara gideceğini düşünüyorum. Yani beraber 1-0, 1-1 veya 0-0 biter. Penaltılara gider. Uzatmalarda gol olmaz. Penaltılara gider. Belçika'yı ön planda görüyorum. Çünkü Courtois var kalelerinde. O yüzden yani penaltılara gitme faktöründen dolayı ben Belçika'nın tur atlayacağını düşünüyorum.
Ve Fransa Türkiye. Şimdi Türkiye diyormuş. <laughs> Yok. Abi objektif olmamız gerekiyor. Tabii ki isteriz Türkiye Fransa'yı elesin, mükemmel olur. Var ya, tadından yenmez.
Muhteşem olurdu, harika olurdu. Tadından yenmezdi.
Ama şansımız yok abi. Doğruya doğru şimdi. Yalan konuşmaya gerek yok. Şansımız yok abi. Mbappe falan filan, Mbappe'dir işte, ne bileyim. Fransa'da kimler var bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. Çünkü çoğu yaşlandı benim bildiğim. Griezmann, Benzema, Giroud, bunların hepsi yaşlandı. Benzema yoktur bence. Büyük ihtimalle yoktur, almamışlardır. Griezmann olabilir ama. O ne olursa olsun Mbappe var ya, adam Dünya Kupası'nda Arjantin'e karşı 2 tane gol attı. 2-0'dan 2-2 yaptı maçı. Mbappe'den bahsediyorum bu arada. Fransa'yı boş ver. Mbappe'den bahsediyorum. Mbappe tek başına Fransa'yı taşıyan bir oyuncu. O yüzden Mbappe bizim çok büyük, çok büyük bir tehlike. Maalesef ben yani Fransa Türkiye'yi eler diyorum. Ama inşallah öyle bir eşleşme olursa da inşallah Türkiye'miz Fransa'yı eleyecek. Biz ona inanıyoruz. Ama biraz zor bir ihtimal tabii. Neyse, çeyrek finale geldik. Evet, çeyrek finalistler bu şekilde. Almanya, İspanya. Şimdi abi İspanya buraya kadar geldi ama Almanya burada veda eder ya. İspanya burada veda eder. Almanya burada İspanya'nın içinden geçer. Zor bir maç olur çünkü iki takım da savunma yapar diye düşünüyorum. Almanya zaten savunma ağırlıklı bir takım. İspanya da çok atak yapabilen bir takım değil. Ama yani kafa kafaya bir maç geçer. Bir golle falan Almanya yarı final adını yazdırır diye düşünüyorum. Çeyrek final maçlarında ikinci maç Portekiz Hollanda. Zor bir maç. Yani zor bir maç abi. Portekiz Hollanda. Zor. Oy, bir dakika. Ondan sonraki maça bakmayın. <laughs> Dur. Şimdi bir dakika. Portekiz Hollanda. Zor bir maç. Ama bu maç da çok farklı geçmez. 1-1 bitip uzatmalar gidip uzatmalarda Portekiz alır. Yani 2-1 falan Portekiz alır diyorum ben. Hollanda da iyi bir takım ama Portekiz Hollanda'yı yener. Evet, şimdi geldik İtalya İngiltere. Zor bir maç. İtalya da güçlü ama İngiltere de çok güçlü. İngiltere İtalya'yı yener. Yener abi. İngiltere İtalya yener. İtalya güçlü ama İngiltere ondan şu an daha güçlü. Çok formda oyuncuları var. Bellingham dehşet oyuncular. İngiltere o yüzden İtalya'yı yener. Belçika Fransa. Artık Belçika'yı buraya kadar getirdik ama Fransa Belçika'nın içinden geçer abi. Kusura bakmayın. Fransa Belçika'nın içinden geçer. Böylece yarı finalistlerimiz Almanya, Portekiz, İngiltere, Fransa. Heh, erken final geldi şimdi. Şimdi erken final geldi abi. Şimdi erken final geldi. Sıkıntı. Almanya, Portekiz. Ben Almanya'nın Portekiz'i biraz zorlayacağını düşünüyorum ama Almanya Portekiz zorlar ama Portekiz Almanya'yı eler.
Şimdi bilmeyenler için Euro 2024 Almanya'da oynanıyor zaten. O yüzden Almanya buraya kadar gelmesi normal. Yani kötü bile oynasa en az yarı final görür Almanya. Şu maça bakarsak Almanya'nın Portekiz yenememesi lazım. Portekiz güçlü bir takım. O yüzden Portekiz Almanya'yı yener ve finale adını yazdırır diyorum ben. Evet, geldik İngiltere Fransa'ya. İngiltere Fransa ölüm kalım maçı. Ölüm kalım maçı, erken final. Çok kritik bir maç. Ben bu maçın bol golle geçeceğini düşünüyorum. 2-2 uzatmalara gidecek. 2-2 penaltılara gider maç. 2-2 penaltılara gider ve penaltılarda abi penaltılarda kimin kazanacağını kestirmek zor ki ya. Fransa var ama Mbappe abi, Mbappe şimdi tek başına yer adamları ya. Vallahi tek başına yer. Ama İngiltere de çok formda. Ya ben bu maçın 2-2 penaltılara gideceğini ve penaltılarda Maignan faktörünün Fransa'nın kullanacağını ve Fransa'nın tur atlayacağını düşünüyorum. Yani Fransa'nın finale çıkacağını düşünüyorum. Çünkü Maignan bildiğim kadarıyla penaltılarda iyi bir kaleci. Gerçi İngiltere'de de Pickford var ama Fransa yani atlar ya. Fransa geçer abi. Fransa İngiltere'yi eler. Fransa final oynar. İngiltere'yi eleyip finale çıkar. Portekiz'de de finalde kapışır. Ve benim tahminime göre Fransa Portekiz'i yenip Euro 2024 şampiyonu olur. Benim tahminime göre, benim düşüncem bu şekilde tabi. Benim düşüncem aynen bu şekilde gençler. Şampiyon Fransa oldu. Şöyle tekrar size de göstereyim en baştan. Gruplardan falan bakın. Şöyle göstereyim. Böyle bir grup yaptık. Böyle en iyi üçüncüleri seçtik. Son 16 turunda bu şekil yaptık sonuçları. Çeyrek finalde bunlar, yarı finalde bu, finalde bu ve kupayı Fransa alır. Benim tahminime göre ve objektif insanların objektifine göre zaten Fransa favori. Fransa ve İngiltere favori. Alır yani abi, alır, bırakmaz. Şimdi objektife göre yaptık. Şimdi şeye göre yapacağız. Kendi duygularıma göre, kendi düşüncelerime göre yapacağız. Sıfırla diyoruz. Bu arada ben kayıttayım değil mi lan? Herhangi bir sıkıntı yok, tamam. Şimdi benim gönlümden geçen, içimden geçen şeylere göre yapacağım. Şimdi bu grupta yine bu grup değişmez abi. Bu grup değişmez. Almanya, İsviçre, Macaristan, İskoçya. Şimdi burada ben İspanya'nın, aslında İspanya'nın biraz ilerlemesini istiyorum ben. İspanya çünkü yani biraz hak ediyor abi ya. İspanya'nın ben bu gruptan benim düşünceme göre lider olacağını, İtalya'nın ikinci, Hırvatistan yine üçüncü, Arnavut'un dördüncü olacağını düşünüyorum. Bu gruptan da yine aynı, değişen bir şey yok. Aynı bu şekilde olur. Bu gruptan yine Fransa lider çıkar. Hollanda 2 olur, Polonya 3 olur, Avusturya 4 olur. Bu gruptan da Belçika alır.
Slovakya olur, Ukrayna olur, Romanya olur. Bu gruptan ben Türkiye'nin, yani benim içimden geçen şey Türkiye'nin birinci çıkması tabii ki gönlümden kopan. Şöyle yapalım. Benim içimden geçen şeyler de bu şekilde. Gönlümden geçen, istediğim, olmasını istediğim şeyler bu şekilde. Şimdi en iyi üçüncülere bakalım abi. Polonya çıksın. İçimden geçene göre Almanya, Danimarka. Danimarka'nın kazanmasını isterim. Yalan yok çünkü Cornelius'tan dolayı biraz duygusal. Çünkü içimden geçeni yapıyoruz şu anda. Cornelius'tan dolayı ben Danimarka'nın tur atlamasını isterim. İtalya, İsviçre. Bizim Euro 2020 grubundaki iki tane rakip. İkisini de sevmiyorum. Yalan yok. İtalya'yı biraz daha seviyorum ama gerçi. İtalya'yı biraz daha seviyorum. İtalya'nın turu geçmesini isterim. İspanya, Hırvatistan. Tabii ki İspanya'nın geçmesini isterim. İngiltere, Macaristan. İngiltere'nin geçmesini isterim. Türkiye, Sırbistan. Tabii ki Türkiye'nin geçmesini isterim. Hollanda, Slovakya. Hollanda değil de Slovakya'yı isterim ya. Çünkü Hamşik bir aralar oradaydı. Hamşik, alan Hamşik. Hamşik'ten dolayı Slovakya'nın kazanmasını isterim bu maçı. Belçika Polonya maçında Belçika'yı az çok seviyorum. Mertens'ten falan. Mertens'i ben seviyorum normalde. Mertens iyi oyuncu. Mertens'ten dolayı Belçika'yı ben seçiyorum. Hatta Meunier'den dolayı Mertens'i bırak, Thomas Meunier'den dolayı ben Belçika'nın bu turu atlamasını isterim. Böyle bir maç olursa. Fransa Portekiz. Portekiz'in atlamasını isterim. Çünkü Portekiz'i Fransa'dan daha çok seviyorum. Portekiz iyi. Ronaldo'cuyum ben. Ve Ronaldo'dan dolayı tabii ki Portekiz'in bu maçta böyle bir maç olursa tur atlamasını isterim. Geldik Danimarka İtalya maçına. Abi bu maçta ben yine Cornelius'tan dolayı Danimarka'nın atlamasını isterim. Türkiye Slovakya maçı Hamşik değil. Hamşik var evet ama Türkiye'miz varken burada Türkiye'mizin tur atmasını isterim tabii ki. İspanya İngiltere'de İspanya'nın tur atlamasını isterim. Belçika Portekiz'de de Belçika'nın tur atlamasını isterim Thomas Meunier'den dolayı. Ve yarı finaller bu şekilde oldu. Oh, Danimarka, Türkiye, İspanya, Belçika. Düşünsene böyle böyle oluyormuş. Yok artık anasının nikahı. <laughs> Burada ben artık Cornelius'a veda etmek istiyorum ya. Güle güle Cornelius. Türkiye'miz finale çıksın. İspanya Belçika maçında da Belçika finale çıksın ve böylece Türkiye'mize ben şuradan kupayı kazandırayım. Yani zor. Anca burada kazandırırız. Ama kazanması zor ya. Vallahi kazanmasını isterim. Tüm Türkiye istiyor zaten. Türkiye'nin kazanmasını ister ama zor abi. Çok zor. Yani hele hele bu kadroyla çok zor. Gördünüz iki tane hazırlık maçı yaptık. İkisinde de pozisyonumuz yok ya. Polonya maçında çok kötü oynadık yine. Yine Arda Güler girdi biraz toparladı da. Öyle bir şeyler yaptık işte. Yani zor ama imkansız değil. Gruptan çıkarsak eleme turlarında biraz daha şansımız var. Yani en azından uzatmalara, penaltılara falan götürüp oradan öyle öyle tur atlayabiliriz. Benim gönlümden geçen şey turnuva bu şekilde oldu. Nereye gittim ben? Ha. Gönlümden geçen şey bu şekilde. Fikstür. Ama tabii bu dediğim gibi gönlümden geçen fikstür. Asıl ciddi yaptığımız fikstür bir önceki yaptığımız fikstürdü. Fransa'nın kazandığı fikstürdü. Bu benim sadece gönlümden geçen, öyle olmasını istediğim şey fikstür.
Evet gençler, bir videonun da sonuna geldik. Yani özellikle takip edeceğim. Euro 2024 başladığı zaman özellikle takip edeceğim. Bakalım bunlardan kaç tanesini tutturduk. Hani gruplardan hangisi, kaç tanesinin de lideri, ikinciyi, üçüncüyü falan tutturduk. Kaç tanesinde maçların kazananını falan tutturduk. Özellikle takip edeceğim. Takipçisi olacağım yani. Eğer hepsi tutarsa, bak eğer hepsi tutarsa var ya, dünyanın en kahin adamı olarak tarihe geçeceğim. Ama hepsi tutmaz. Hepsi tutmaz abi. Hepsini tutması biraz zor. Şuradan sıfırlayalım. Bir de şansımı denemek istiyorum diyeyim bakayım. Mesela bu neymiş? Dedim. Oha, Türkiye sonuncu yaptı. Bir daha dedim. Aha, Türkiye lider yaptı. Kimle elenmişiz? Sırbistan'ı elemişiz. Hollanda'yı elenmişiz. Kim kazanmış onun yaptığına göre? Portekiz kazanmış. Portekiz de final görebilir ama Portekiz İngiltere'yi eleyemez. Portekiz İngiltere maçı olursa Portekiz İngiltere'yi eleyemez. Bu arada ya imkansız yani. Buradan şuradan Türkiye'yi seçelim. Türkiye Portekiz finalinde de Türkiye kardeşim. <laughs> Tamam neyse gençler. Uzatmayalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda Euro 2024 tahminlerimi sundum sizlere. Grupta kimler kaçıncı olur, kimler tur atlar, kimler elenir, kimler favori olur. Ama benim düşünceme göre Fransa veya İngiltere kazanır. Ama İspanya'da unutmayın, yazın bir kenara, İspanya gizli favori benim için. Benim için de yani İspanya gizli favori abi. İspanya iyi iyi ilerleyecek bu turnuvada. Bakın görürsünüz. Buraya da yazıyorum. Aha, buraya yazdım. İspanya iyi ilerleyecek. Türkiye'miz özellikle gruptan çıkması çok önemli. Gruptan çıkması acayip önemli yani. Zaten Euro 2020'de hayvan gibi hezimete uğradık. Grupta bırak puan toplamayı, bir tane şutumuz yok lan, nerede adam akıllı bir tane. Bir tane golümüz var, o da yani nasıl oldu ben de hatırlamıyorum. Orkun Kökçü atmıştı herhalde. Şeyden. İsviçre'ye attıydı. Galler'e mi attı? İsviçre'ye attı. Hatırlamıyorum ki ama İsviçre'ye attı herhalde. Bir tane şutumuz var. Koskoca turnuvada bir tane şutumuz vardı ya. Bu turnuvada ben biraz daha ortalığı anasını ağlatacağımızı düşünüyorum. Gençlerle falan püfür püfür eseriz. İnşallah. Ümidim o yönde. Bakacağız, göreceğiz. Zaten abi bir hafta sonra başlıyor. Neyse çok konuştuk abi, videoyu kapatalım. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sağ üstte bir video çıktı, sol üstte bir video çıktı. Onları izlemeyi unutmayın. Onlar da birbirinden güzel videolar. Ve ortada çıkan yuvarlak kanal simgesine tıklayarak kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.